Aa bebekçik, ne oldu sana bakayım? Karnın tok. Neden ağlıyorsun? Uykun mu geldi? Oo, kıyamam sana. Tamam, ben şimdi senin yatağını hazırlarım. Hemen seni uyuturum, olur mu? Güzel bebeğimin uykusu gelmiş. Hemen onun yatağını yapmalıyım. Hı. Şöyle yapalım da yumuşacık olsun. Gel bakalım. Piş, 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 piş. Gel bakalım Elay bebek. Üstünü örtüsünü de örtelim. Artık rahat rahat uyuyabilirsin. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Evet, biraz sessiz olmalıyız. Bebek uyudu. Sessiz sessiz uyumasını bekleyelim. Aa, neden ağlıyorsun Elay bebek? Yoksa sen acıktın mı? Hemen sana mamanı vereyim o zaman. Gel bakalım.
Ben de çay yaptım. Ben de
Aa, Elay bebek yine ağlıyor. Neyin var Elay bebek? Şöyle gazını çıkaralım. Pıt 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 pıt. Aa, aa, Elay bebek senin karnın çok şişmiş. Senin karnın mı ağrıyor yoksa? Hemen sana bir rezene çayı yapalım biz o zaman. O sana iyi gelir, tamam mı bebeğim? Ağlama sakın. Şimdi ben Elay bebeğime bir güzel rezene çayı yapacağım. Karnının ağrısı geçecek. Birazcık rezene koyalım. Birazcık da su, temiz su. Evet. Karıştıralım şöyle. Mis gibi kokusu geldi. Şimdi ocağın altını açalım bakalım. Çıt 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 çıt. Tamam, biraz pişsin. Evet, pişti galiba. Hemen biberonuna koyalım. Tamam.
Elay bebek. Şimdi sana rezene çayı yaptım. Sen şimdi iyileşeceksin, tamam mı? Hadi iç bakalım. Aferin sana. Aferin sana Elay bebek. Aferin. Hepsini bitirdin. Şimdi iyileşeceksin. Biraz da karnına masaj yapalım. Ağlama Elay bebek. Birazdan geçecek, tamam mı? Aferin sana. Sakinleşti galiba. Üstünü kapatalım. Hadi bakalım. Elay bebek uyudu. Şimdi sessiz olun çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.